Son 15 saniyeniz. Uşak Süsören erken çıkış eksi 1 puan.
Abi bu hangi kanal?
Atatürk Üniversitesi Gaye Cirit eksi 1 puan.
Ben Cirit'te 19 senedir tanışalı. Vallahi ben Cirit'i oynadıktan sonra hiçbir spor bana haz vermiyor artık. Sıradan bir spor gibi görüyorum. At başka, atın sevgisi başka. Adrenalini çok yüksek. Görüyorsunuz, siz de izliyorsunuz. Yani her pozisyon adrenalin, her pozisyon güzel. Sporun tek Cirit'te olan bağışlama. Futbolda gol atmasan olur mu? Olmuyor işte. Ama ben bağışladığım zaman ben ödülleniyorum.
Oyun alanında rakibini yakalayıp bağışladığı için artı 6 puan.
90 98. Şöyle diyeyim hikayesi. Gençlerimden gençlere de buradan duyurayım. Ben 18 yaşında, 19 yaşında kahve köşelerinden çıkmazdım. Ben atı tanıdıktan sonra bırak kahveyi, gezmeyi bile bıraktım. Tatili bile bıraktım. Onun için gençlerime diyorum, bırakın kahveleri. Gelin atlara çok, bunlar başka bir hayvan ya.
Son 15 saniyeniz.
Vallahi ak saçlı dede derler bana. Saçlarım beyaz olduğu için. Ben 19 yaşında başladım, 50 yaşındayım.
Dede lakabı nereden geldi?
Dede lakabı da sakalım beyazlandı. Ondan sonra saçlarımız beyazlandı. Böyle bazen sakallı binerdim tabi, resmi maçlara değil de diğer maçlara. Oradan dede kaldı ismimiz. Çocuklarla ufak böyle yeni yetmeler, yeğenlerimiz hep dede diyor <laughs> sesleniyor. Ben de hoşuma gidiyor. Atım 10 numara. Ben sırt numaram 10 numara. 10 numarayı futbol oynadığım senelerde giyiyordum. Uğurlu geliyor diye düşünüyorum. Atım Edison'a da 10 numarayı yakıştırdığım için taktım.